Rüyada asansörde kalmak. Rüyanın özeti. Rüyada asansörde kalmak evlilik konusunda önemli bir adım atacağına ve refaha ereceğine, istediği gibi yaşayacağına, iş yaşamında gidilecek yönün belirleneceğine, istediği her şeye kavuşacağına, bazen işlerinde bozulma olmasına rağmen genelde işlerinin iyi olduğuna ve çok büyük ve hayırlı kazançlar elde edeceğine, içinde bulunduğu elverişsiz duruma rağmen sevdiği ve değer verdiği insanlara yardım edeceğine, çok hayırlı ve kazançlı işlere gireceğine, her zaman çok başarılı olacağına rivayet eder. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada asansörde kalmak sorunlarını çok kısa bir zaman içinde ortadan kaldıracağına, arzuların gerçekleşeceğine, işlerinin açılmasıyla gelirinin bir anda ikiye katlanacağına, evlilik konusunda önemli bir adım atacağına ve refaha ereceğine, isabetli adımlar atılacağına, hidayete ereceğine rivayet eder. Rüyanın yorumuna göre, daima zinde ve genç kalacağına, kapısına gelen bir kişiye yardım etmesi sayesinde hayır duaları alacağına, azmi ve sabrı sayesinde içine düştüğü maddi ve manevi zararları telafi edeceğine, bilgisi, becerileri ve deneyimleri sayesinde bazı olumsuz durumlardan kurtulacağına, istediği gibi yaşayacağına, kendisini tanımasında, hayatına yön çizmesinde çevresinin de olumlu katkıları olacağına alamet eder. Rüyada asansörde kalmak sağlığının ve moralinin yerine geleceğine, hayatının geri kalanında şansının ve bahtının açık olacağına, iş yaşamında gidilecek yönün belirleneceğine, dostlar arasında yaşanan tartışmaların tatlıya bağlanacağına, bir sorun karşısında elinden çok şey gelmesine rağmen oralı olmayan bazı arkadaşlarıyla ilişkisini keseceğine, hayırlı ve kazançlı fırsatlar ele geçirileceğine işaret eder. Rüya tabiri üstadına göre, hedeflerine ulaşmak için çok daha fazla mesai harcayacağına, çok zor olarak görülen işleri kolay bir şekilde çözüme kavuşturacağına, işinde yükselmeye, yol kat etmeye ve basamak atlamaya, istediği her şeye kavuşacağına, bazen işlerinde bozulma olmasına rağmen genelde işlerinin iyi olduğuna ve çok büyük ve hayırlı kazançlar elde edeceğine, arzu ve isteklerinin gerçekleşmesine, kendisini yıprattığı için yaşadığı sorunların boş olduğuna, bu yüzden kendisini üzen ve sıkan şeylerin yakın bir zaman içinde ortadan kalkacağına işaret etmektedir. Rüyada asansörde kalmak işlerini hayırlı bir şekilde ilerleteceğine, bir hobinin iş olarak benimseneceğine, işinde en üst noktaya gelmek için hırslı, azimli ve kararlı duruşundan taviz vermeyeceğine, içinde bulunduğu elverişsiz duruma rağmen sevdiği ve değer verdiği insanlara yardım edeceğine, hayata yeniden sarılacağına, zorluklarını aşacağına delalettir.
Rüya Tabirleri Ansiklopedisine göre eline geçen fırsatları değerlendirmede çok başarılı olacağına, çok hayırlı ve kazançlı işlere gireceğine, her zaman çok başarılı olacağına, çok mutlu olacağına, aile hayatında çok hayırlı haberler alacağına, yüksek mevkilerde işlere gireceğine, hayallerin yakın bir zaman içinde gerçek olacağına, kaybedilmiş bir eşyanın bulunacağına ve hasreti çekilen bir kişiyle bir araya gelineceğine, eş, dost ya da akrabalarından birinin sorununun çözümü için yardım edeceğine, kem gözlerden ve nazardan korunacağına yorulur.